Videoya başlamadan önce neredeyiz bir onu göstereyim size.
Turn around and show your face, let me see parts of you. Oh my, our bodies interlace, slow and easy. And I can reach you from a distance. I can, so beautiful. I can hear you within the silence. Ooh.
Efendim merhabalar, Sezgin ben. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. An itibariyle İzmir'e seksen kilometre, eyvah seksen kilometre uzaklıktaki Tire ilçesindeyim. Bu videoda katlanır bisikletimle az önceki görselde, az önceki videoda gördüğünüz dağın zirvesine doğru çiçekleri açmış badem ağaçlarının arasında, papatyaların arasında, kekik kokularının arasında incirin, cevizin ve kestanenin ana vatanına doğru pedallayacağız. Bu yolculuğu yaparken de bu güzel Küçük Menderes Ovası manzarasını sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlıyoruz.
Days without water along the sunset.
Arkamda görüyorsunuz bakın. Tırmanmaya devam ettikçe, ilerledikçe yavaş yavaş incir ağaçları boy göstermeye başladı. Hemen şunu da söyleyeyim. Şimdi Aydınlı arkadaşlar olur belki videoyu izleyen. İncirin, cevizin, kestanenin ana vatanı Aydın diyeceklerdir ama biz de zaten şu an Aydın'a çok uzak sayılmayız. Bu dağın hemen arkası Aydın. Bu karayolundan devam ettiğinizde sanıyorum bir saat sonra Aydın'a varıyorsunuz. Manzaramız güzelleşmeye başladı bakın.
Ve çiçek açmış badem ağacı. Biraz soluk soluğa bir video olacak. Çünkü nabzım yükseldi iyice. Ben katlanır bisikleti bu yüzden seviyorum. Bir yerden başka bir yere götürmek için bisiklet taşıyıcınız olması gerekmiyor. Büyük bir arabanız olması da gerekmiyor. Arabanın bagajına veya arka koltuğuna atıp kolayca bir yerden bir yere götürebiliyorsunuz. Hatta arabanız olmasına da gerekmiyor. Toplu taşıma araçlarına zahmetsizce bisikleti koyup bu şekilde uzaklara gelmek çok kolay. Ondan sonra size kalıyor. Yapmanız gereken tek şey işte böyle pedallara basıp yollara düşmek.
Turn around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlace, slow and easy. And I can reach you from a distance. I can, so beautiful. I can hear you within the silence. Ooh.
Şu an gördüğünüz iki ağaç kestane ağacı. Yükseldikçe kestane ağaçları görünmeye başladı. Buraya tabii ben boşuna gelmedim. Burası benim doğduğum, çocukluğumun geçtiği kent. Doğulan kentle ilgili geçenlerde şöyle bir şey okumuştum. Herkes doğduğu yerde yaşasa sanıyorum üç milyona yakın nüfusuyla Şanlıurfa'ydı galiba en büyük kent, en büyük şehir oluyormuş. Doğulan yerle ilgili de bizim dilimizde bir sürü sözler var. Mesela doğduğun yer değil, doyduğun yer derler. Bir de ne vardı? Kimin söylediği belli olmayan, doğduğun yer şansını, öldüğün yer başarını gösterir derler. Bilmiyorum siz katılır mısınız, katılmaz mısınız? Ben de doğduğum kente böyle ara sıra annem babam burada yaşıyor, onları ziyarete geliyorum.
We will dance away the gloomy days right here. We are silver line One of a kind, you and me. Stay close when it rains. Let me keep parts of you. Hand in hand is how we sleep.
İşlerinde, çalıştığım işin de yoğun olması sebebiyle eskiden bu kadar sık geldiğim bir yer değildi benim doğduğum kent. Ama tabii anneniz babanız yaşlanınca onları daha fazla ziyaret etmek istiyorsunuz. Onlar da sizi daha fazla görmek istiyorlar. Burası, karşısı bakın Bozdağ. Şurası dağın eteklerinde bir miktar da olsa kar var. Ödemiş var bu tarafta. Böyle burası da Küçük Menderes Nehri'nin Selçuk üzerinden, tabii burası Tire, Tire'den daha sonra Selçuk üzerinden e, denize döküldüğü Küçük Menderes Ovası. Bugün yapacağım şey bu kenti size anlatmak değil. Kentin zaten çok e, eski bir geçmişi var. Milattan önce iki binli yıllara dayanan. Bugün ne yapacağız? Videonun başında da söylediğim gibi dağa doğru tırmanıp size manzarayı, bu Küçük Menderes Ovası'nı göstermek istiyorum.
Day without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you.
bin dokuz yüz seksen yılında yapılmış Bedel Veli Çeşmesi'nde bir soluklanalım.
It's all for you.
Hem de bu bedel nedir onu anlatayım sizlere. Eğer çocukluğumda bana anlatılanları doğru hatırlarsam, bir de şu an size anlatacağım bedelle bu bedel aynı bedel ise bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bin dokuz Merhaba, merhaba. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda e, kıtlıklar yaşanırken insanlar büyük çiftlik sahiplerinin, büyük tarla sahiplerinin yanına çalışmaya giderlermiş. Mesela siz atıyorum yirmi dönüm tarla sahibinin yanına gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben sizin tarlanızı sürerim, işte hayvanlarınıza bakarım, benim yiyeceğimi içeceğimi verin, e, yatacak yer verin. Bu bedel karşılığında anlaşıp orada çalışmaya başlıyormuşsunuz. İşte buna da bedel, bedellik deniliyor imiş. Eğer dediğim gibi bana anlatılanları doğru hatırlıyorsam.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we
Az önce anlattığım hikaye gibi birçok hikayesi olan zengin bir kültür mirasına sahip bir kent burası. Eğer doğa sever bir insansanız, bisiklete binmeyi seviyorsanız, yürüyüş yapmayı seviyorsanız, hani yabancı e, belgesellerde çok fazla kullanılır potansiyeli olan kelimesi, burası gerçekten hem doğa için hem bisiklet için hem de yürüyüş için e, potansiyeli olan bir kent. Bu kentle ilgili farklı bir videoda yapacağım. Ne yenir, ne içilir, nerelere gidilir, ne zaman gelir diye. Bilenler zaten biliyorlar ama eğer bilmeyenler varsa bu videoyu izleyen, buraya yakınsanız, İzmir Tire'ye yakınsanız mutlaka bisikletinizle bisiklete binmek için veya yürüyüş yapmak için gelin. Gerçekten yemyeşil bir kent burası. Şimdi ben de manzarası güzel bir yer buldum. Gerçi yükseldikçe manzara gerçekten hakikaten güzelleşiyor. Ee, burada kahvemi demleyeceğim. Kahve içeceğim, biraz dinleneceğim. Daha sonra zirveye doğru pedallayacağız. Zirveden e, tepenin, dağın diğer tarafından onuncu kilometrede olması lazım zirve. Diğer taraftan tekrar şehre iniş yapmayı planlıyorum. Bakın şuradan böyle çıkacağız. Buradan böyle dağın eteğinden bu köyü de geçip buradan aşağı doğru inmeyi planlıyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Ama önce bir kahve molası şimdi.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing.
Bu doğulan yer meselesine tekrar geri dönersek, bizim kültürümüzde biliyorsunuz yeni bir insanla tanışıldığında iki tane soru sorulur hemen. Bir tanesi memleket neresi, nerelisin? Diğeri de ne iş yapıyorsun? Aslında bu iki sorunun cevabının gündelik iş ilişkilerimizde, gündelik ilişkilerimizde hiçbir önemi yok. Bu yüzden ben bu iki soruyu bana sorulmadığı müddetçe kimseye sormamaya çalışıyorum. Çünkü en nihayetinde hepimiz dünyalıyız işte. İncir, ceviz, zeytin ve kestane ağaçları arasında yolculuğumuz devam ediyor. Papatyalar da olacak demiştim size ama yükseldikçe hava soğuduğu için papatya falan yok etrafta. Bir o kadar yorucu olsa da hakikaten keyifli bir yolculuk oluyor. Her tarafımız kestane, incir ağaçlarıyla çevri, çevrili. Onları da göstereyim size, bakın biraz. Ceviz ağaçları, şu daha siyah görünen heybetli olanlar, şuradaki mesela şuradaki kestane ağaçları. Karşıda da rüzgar santrali görüyorsunuz. Böyle efendim, umarım sizler de şu an bu videoyu, bu <laughs> macerayı ekranlarınızın başında izlerken keyif alıyorsunuzdur diye umut ediyorum.
Turn around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlace, slow and easy. And I can reach you from a distance. I can. So Beautiful, I can hear you within the silence. Ooh, we will dance away the gloomy days right here. We are silver line, one of a kind, you and me.
Dağın zirvesine çok çok az kaldı ama oraya çıkmayıp buradan şimdi aşağı doğru inişe geçeceğim. Az önce kuşun sesini size dinletmek istedim. Umarım GoPro sesini almıştır. Hayatta çoğu zaman seçimler yapıyoruz aynı bu şekilde ve yaptığımız seçimler sonucu bir hayat yaşıyoruz. Ancak doğduğumuz yeri seçemiyoruz. Doğulan yer ve memleket meselelerinde ben şöyle düşünüyorum. Eğer kendinizi nerede rahat hissediyorsanız bence memleketiniz orası olmalı. Benim bugün anlatacaklarım, bu videoda anlatacaklarım burada bitiyor. Bir sonraki hikayede, başka başka hikayelerde tekrar görüşmek üzere. Hem kendiniz için hem de sevdikleriniz için sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.